Bu zam yağmuru altında çiftçimiz tarlasına gübre atamayacak ve korkarım ki önümüzdeki yıl tarımsal üretimimiz azalacak.
CHP Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada gübre fiyatlarındaki artışı gündeme getirdi. Milletvekili Gaytancıoğlu, çiftçilerin tarlalarına gübre atamayacağını, bunun da tarımsal üretimi azaltacağını belirterek, eğer çözüm getirilmezse bunun bedelini sadece çiftçimiz değil, bütün yurttaşlarımız acı bir şekilde ödeyecek dedi.
Çiftçiler soruyor, ne olacak bu gübre fiyatları? Sorunun cevabını vermesi gerekenler susup market geziyor. Gübre fiyatları son bir yılda %200'den fazla zamlandı. Bu zam yağmuru altında çiftçimiz tarlasına gübre atamayacak ve korkarım ki önümüzdeki yıl tarımsal üretimimiz azalacak. Devletin çok ivedi bir şekilde gübre fiyatlarındaki artışa bir çözüm getirmesi gerekiyor. Eğer çözüm getirilmezse bunun bedelini sadece çiftçimiz değil, bütün yurttaşlarımız acı bir şekilde ödeyecek. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında gübreye sübvansiyon uygulayacağız. Çiftçimize gübreyi ucuza vereceğiz. Hiçbir çiftçinin aklı gübre fiyatlarında, mazot zamlarında, elektrikte olmayacak, üretimde olacak. Üretmeden tüketmeye kalkarsanız AKP gibi duvara çarparsınız. El çabukluğu marifet, rant amaç olursa dünyanın pazarı olursunuz.